Kapak sayfasının üst bölümünde beyaz renklerle yazıların ve kitabın adı yer alıyor. Kitabımızın kapak sayfasında siyah ve beyaz renkli, sarı burunlu bir kedi bulunuyor. Bu kedi kırmızı bir halının üzerinde neşeyle gülüyor. Karşısında ise pembe kulaklı, gri gövdeli, neşeyle gülen bir fare var. Bu sayfada fare elindeki uzun yeşil saplara sahip mor çiçeğini suya koymak için minik tabureye çıkmış. Çiçeklerin önünde de farenin yatağı bulunuyor. Yatağın hemen yanında ise üzerinde üçgen şeklinde sarı bir peynir dilimi bulunan masa görünüyor. Zeminde yeşil halı bulunuyor. Yatağın karşısında üst üste konulmuş kitaplar görünüyor. Odanın girişinde kırmızı üzerinde beyaz benekler olan bir perde görünüyor. Bu sayfada kedi sarı sepetin içinde gözünde gözlükleriyle uyuyor. Sepetin önünde içi mama ile dolu bir mama kabı var. Sepet kitaplığın önünde duruyor. Kitaplığın içinde renkli renkli kitaplar dizilmiş görünüyor.
Bu Lila. Oldukça zeki bir faredir. Kitap okumayı çok sever. İşte bu sebeple de bir kütüphanede yaşar. Böylece her gün bir hikayeyi hemencecik okuyup bitirebilir. Bu da Mırmır. Oldukça tembel bir kedidir. Gündüzleri uyumayı, geceleri de avlanmayı sever. Mırmır gözlük takar. Çünkü gözleri artık iyi görmüyor.
Bu sayfada açık bir kitap var. Kitabın bir sayfasında yeşil çimenlerin üzerinde oturmuş sarı bir ayı görünüyor. Diğer sayfanın üzerinde de gri fare çıkmış, elleri ve bacakları üstünde eğilmiş duruyor.
Of! Dedi Lila bir gün kendi kendine. Okurken harfler durmadan küçülüyorlar. Sanki ufacık bir sineğin ayak izleri gibi görünüyorlar. Lila üzgündü. O güzelim hikayeleri artık eskisi gibi okuyamayacaktı. Ama birden aklına bir fikir geldi.
Bu sayfada siyah renkli kedi sarı sepetin içinde uyuyor. Fare sepetin yanında merdiven koyup kedinin mavi yastığına tırmanmış. Elindeki sopayla kedinin gözlüğünü alıyor. Bu sayfada fare üzerine kırmızı bir ceket, gözünde kedinin gözlüğü, elinde ise bir bardakla taburenin üzerinde oturmuş karşısındaki kitaba bakıyor. Kitapta mavi renkli, kafasında kahverengi şapka, ayağında ise şapkayla aynı renkli bir çizme olan kedi bulunuyor. Kitabın diğer sayfasının önünde merdiven koymuş fare.
Mırmır, küçük farenin her gün onun gözlüğünü ödünç aldığını bilmiyordu. Ta ki bir gün uyanıp da Lila'nın hızla yanından kaçmaya çalıştığını görene kadar. Mırmır gözlerine inanamadı. Bu bir fareydi. Hem de burnunun dibinde. Hemen harekete geçti onu yakalamak için. Lila hızlıydı. Kaçmaya çalışıyordu. Ancak Mırmır onu yakalamayı başardı.
Bu sayfada kediyi fareyi kovalıyor yakalamak için. Fare de ondan kaçıyor. Kaçarken de mama kabındaki mamalar dökülüyor. Kedi arkada, fare önde kovalamaca devam ediyor. Onlar kovalamacaya devam ederken kırmızı halının üstündeki sarı avize neredeyse devrilecek. Bu sayfada kedi havaya zıplamış, farenin üzerine doğru gidiyor. Bu sırada da arkasındaki yeşil örtülü üzerinde çiçek vazosu bulunan yuvarlak masa devriliyor. Fare, kedinin geldiğini görünce telaşlı bir yüz ifadesine bürünerek kaçmaya devam ediyor. En sonunda kedi fareyi kitaplığın önünde yakalayıp havaya kaldırıyor.
Seni yiyeceğim. Hayır, öyle yapma. Beni serbest bırak. Neden? Benim özel bir yeteneğim var. Ne gibi? Ben okuyabiliyorum. Ee, ne var bunda? Senin canın sıkılmıyor mu? Hmm, evet.
Bu sayfada kedi ile bu sayfada kedi bir eliyle küçük fareyi havaya kaldırmış, diğer eline de beline koymuş sinirli sinirli fareye bakıyor. Fare de kediye sinirlenmiş olacak ki kaşlarını çatıp bir parmağını da kediye sallayarak bir şeyler anlatıyor. Bakalım neler anlatıyor.
Kütüphanedeki bütün kitapları sana okuyabilirim. Prensler, kötü adamlar, kediler, fareler, kurtlar, haydutlar hakkında. Bir sürü hikaye. Hikaye mi? Yenilebilir bir şey mi onlar? Evet, kulaklarınla yiyebilirsin.
Bu sayfada kedi kırmızı halının üstünde ellerini iki yana açmış esniyor. Fare de ona bakıyor. Kedi fareyi kovalarken devrilen her şey gör- görünüyor. Yuvarlak masa, mamalar, avize ve kitaplar.
Tamam öyleyse, dedi Mırmır ve esnedi. Denemeye değer. Belki canım daha az sıkılır. Güzel. O zaman kısa bir süre için gözlüğünü ödünç alabilir miyim?
Bu sayfada pembe kulaklı, gözünde gözlük olan gri gövdeli farenin önünde bir kitap bulunuyor. Kitabın içinde ormandaki yolda yürüyen, elinde sarı sepet, başında kırmızı başlık bulunan bir kız var. Farenin karşısında kedi duruyor. Kedi sarı bir sepetin içinde, önünde masasının bulunduğu bir mama kutusu var. Kedinin arka tarafında kitaplığın içinde de bir sürü kitap gözüküyor. Fare ile kedi bir şeyler konuşuyor. Bakalım ne konuşuyorlar?
Lila yüksek sesle Kırmızı Başlıklı Kız masalını okumaya başladı. Çok akıllı bir fare olduğu için hikayeyi yarıda kesip dedi ki, "Bugünlük bu kadar Mırmır. Burada duruyoruz. Okumak beni yordu." "Olmaz, devam etmelisin." "Edemem, sesim zar zor çıkıyor." Ama diye kekeledi büyük kedi. "Kurt kırmızı başlıklı kızı yiyecek mi? Merak ediyorum. Yarın devam ederim." "Tamam o zaman. Masal bittiğinde de seni yerim o zaman. Anlaştık," diye cevap verdi fare.
Bu sayfada fare dik duran kitabı eliyle tutuyor. Farenin karşısında kedinin siyah gövdesi görünüyor. Fare ve kedi yine bir şeyler konuşuyor.
Ertesi gün kırmızı başlıklı kızın avcı tarafından kurtarıldığını öğrenince Mırmır rahatlamıştı. Ve karnı da acıkmıştı. Dudaklarını yaladı ve ağzını açtı. Ama Lila çok akıllı bir fareydi.
Bu sayfada fare önündeki kitabı kediye okuyor. Kedi çok keyifli bir halde, fare ve kedi camın önünde durdukları için dışarısı görünüyor. Dışarıda bir kardan adam gözüküyor.
Şimdi sıra Hansel ve Gretel masalında. Hem de bu çok daha heyecanlı. "Aa," dedi kedi ve yeniden ağzını kapattı. "Oku bakalım Lila, dinliyorum."
Bu sayfada çiçekler açmış, yeşil yaprak bulunuyor. Fare kollarını iki yana açmış, çok mutlu gözüküyor. Önünde saksıda bulunan kırmızı bir çiçek var. Kedi ise çok mutsuz, suratı asık görünüyor.
Ve böylece Lila her gün kitap okuyordu Mırmır için. Mırmır da Lila'yı dinlemekten mutlu oluyordu. Lila da okurken farklı sesler çıkartıp çok eğlenceli bir iş çıkarıyordu. Böylece kedinin canı sıkılmadan kış mevsimi geçti.
Bu sayfada fare sehpanın üzerine bulunan kafesin içinde kilitli bir şekilde bulunuyor. Kedi ellerini birleştirmiş, sanki fareden bir şey istiyor gibi duruyor. Fare üzgün bir şekilde oturmuş, önünde duran kitabı okumaya çalışıyor.
Lila'nın en sevdiği mevsim olan ilkbahar gelmişti. Kuşların ötüşünü duyar duymaz Mırmır'a şöyle dedi. Bahçeye çıkıp yürüyüş yapmak istiyorum. Belki beni çok mutlu eden çiçekler çoktan açmıştır. Peki ben ne olacağım diye sordu Mırmır. Bıyıkları korkudan aşağı doğru sarktı. Senin gitmeni istemiyorum.
Bu sayfada fare yine kafesin içinde kilitli ve çok kızgın görünüyor. Kedi ile fare konuşuyor. Fare kafesin içinde gülüyor. Bakalım farenin gülmesine sebep olan bu konuşma ne?
Çabucak Lila'yı kapıp bir kafese kilitledi. Lila ancak ona bir hikaye okuduktan sonra gidebilirdi. Fakat Lila'nın etkileyici anlatımı değişmişti. Okuduğundan artık eskisi gibi keyif almıyordu.
Bu sayfada kedi bahçede bulunan merdivenin üzerinde elleri dizinin üstüne koymuş oturuyor. Karşıdan fare elinde bir çiçek ile geliyor. Fare ve kedi çok mutlu görünüyor.
Bak Lila, cadılarla ilgili bir masal. Neden onları eğlenceli bir şekilde seslendirmiyorsun? Lila o kadar üzgündü ki sesi gitgide zayıflıyor ve tatsızlaşıyordu. Neyin var? Diye sordu Mırmır. Hasta mısın? Bir şey söylemeyecek misin? Ertesi sabah Lila bahçede bir gezinti yaptı ve sonra kitaplığına geri döndü. Aynı söz verdiği gibi. Bu senin için, dedi Lila ve kediye bir çiçek verdi. Günün geri kalanında da Mırmır'ın seçtiği kitabı okudu. Bu, bahar hakkında bir hikayeydi.